Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu HBO'nun geçen sene yayınlanan 2021 yılından 2022 yılına sarkan bayağı Emmy adaylığı almış bir dizi. White Lotus dizisinden bahsedeceğim. Komedi ve drama şeklinde janralara sahip dizi. Dizinin ilk bölümünde bir tane tabut görüyoruz. Bir ölü var. Bunu kimin olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Bir otelde geçiyor bu dizi. Otelin tabi yöneticileri var, çalışanları var. Bu otelde konaklayan kişiler var. Bunları bize tanıtıyor. Epey bir karakter var. Bu karakterlerin hepsi de iyi işlenmiş. Yani baktığımızda hepsinde bir background var. Hepsinin nasıl insanlar olduğunu, hangi olaylara nasıl tepkiler verebileceğini güzel işliyor. Bunları görüyoruz. Ve katil kim onu bulmaya çalışıyoruz. Kim öldü onu da bulmaya çalışıyoruz aslında. Ölüyü de söylemiyor. Güzel bir dizi. 7 bölümlük. İyi bir dizi. Sezon yeni bölüm, yeni sezon da çekilecek. Ama birbirinden bağımsız. Yani ilk sezonu izlemeseniz de ikinci sezonu izleyebileceksiniz. Yani True Detective gibi, Fargo gibi o şekilde yapılıyor. İlk sezonu gayet iyiydi. Oyuncu kadrosundan bahsedeyim size ilk sezonkilerde. Connie Britton var. Alexandra Daddario var. Yani Jennifer <laughs> Coolidge var. O da çok komik oynuyor burada. Hani ismini görünce bile gülmem geldi hakikaten. Sydney Sweeney var. Son zamanlarda Euphoria'dan tanıdığınız. Steve Zahn var. Aktör bilindik. Jack Lacey var. Bunların çoğu bilindik aktörler Amerika'da. Güzel bir dizi yani. Hem komedisi tatlı. Bir soundtrack'i var. Soundtrack'i de çok güzel. Ondan da bahsedeyim. Hele bir giriş demi var yani. Bayağı bir sizi etkiliyor. Aklınıza takılır. Yani izleyebilirsiniz. Hazır izleyebilecek bir şey yok henüz diyorsanız. Daha girecek vizyona diziler, şeyler var, filmler var. Bu aralarda izleyebilirsiniz. Böyle videoların devamının gelmesi için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Soru, görüş ve yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bilgim olan bir şeyse cevaplarım. Bilgim değilse sizden öğrenmiş olurum. İyi günler dilerim.